Herkese günaydın. Yine güzel bir gün, yine güzel bir sabah. Mehmet Bilgin amcamız Ankara'dan geldi. Benim çocukluğumun, gençliğimin geçtiği yer. Beypazarılı. Beypazarı'nı ben çok severim bu arada.
Evet.
Zaten bize turşu sözü de var da neyse onları sonra konuşuruz.
Var, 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 var.
<laughs> Tabii Mehmet amca nörolojik anlamda çok yüksek riskli bir hasta. Sol şah damarı daha önce çok eskiden tıkanmış. Sağ tarafta çok kritik bir darlığı var. Ve aynı zamanda arkadan beyince giden bir damarında ciddi sorun var. Ee, sağ şah damarındaki darlık o kadar kritik ki e, yani işlem sırasında gerek açık ameliyat gerekse kapalı ameliyat sırasında nörolojik riski çok yüksekti. Allah utandırmadı. Ona hibrit bir işlemle şah damarına başarılı bir stent taktık.
Evet.
Bugün de taburcu ediyoruz.
Çok şükür.
Mehmet amca,
Çok şükür Allah'ım.
İnşallah.
ne düşünüyorsun?
Evet.
İlk gördüğünde ne hissettin? Şu anda ne düşünüyorsun?
Vallahi hocam, Ankara'dan geldik biz buraya.
Evet.
Duyduk.
Ümitsizdik ama.
Şöyle hoca, böyle hoca dediler. Sizin isminizi verdiler.
İlk gördüğünde, konuştuğumuzda ne düşündün? Ben seni çok sevdim. Sen de beni sevdin mi?
Evet.
<laughs> Birbirimize güvendik.
Evet. Evet. Güvendik.
Allah da mahcup etmedi.
Mahcup etmedi. Şükürler olsun. Şükürler olsun bize. Yani mutluyum şu anda.
Fatma anneciğim, sen ne düşünüyorsun?
Bizim tele... Çok mutluyum. Her iş güzel bitti.
Değil mi?
Heh, evet.
Mehmet amcanın aslında bir bakıma da hayatını kurtardık. Eğer bu şah damarı da tıkansaydı öbürü gibi yaşamla bağdaşmayacaktı.
Evet. Evet, evet.
Düzenli ilaçlarını alacak, düzenli kontrollerine gelecek, kendine dikkat edecek.
Alacağım.
Bundan sonra yapacağı iş o.
Evet.
Bir de bize dua edecek.
Edeceğim.
Çok teşekkürler.
Evet, edeceğim.
Eyvallah.
Hepinize teşekkür ederim.
Edeceğim, edeceğim.
Ankara'da zaten çok tanıdığım vardı. Bir akrabam daha oldu.
Evet.
Ne güzel.
Evet hocam.
Tamam mı? Ama Beypazarı turşusunu unutma ha.
<laughs>
Evet. Güzel bir gün. Güzel güne güzel başladık. Mehmet amcayı bugün gönderiyoruz. Herkese selam, dualarınızı eksik etmeyin. El salla Mehmet amca.